Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sizden kim o güne yetişirse karlar üzerinde emekleyerek de olsa ona katılsın buyurmuştur. Bu hadisi şerifi bize açıklar mısınız? Ona katılmak ne manada kullanılmıştır? Fiili olarak yanında bulunmak mı yoksa onun söylediklerine uymak mıdır? Selam ve dua ile.
Tabii ki ben kendimden örnek verebilirim. Ben mesela Mehdi'yi arıyorum ve geldiğinden de eminim. Aynı şekilde Hazreti İsa Aleyhisselam konusunda da öyle. O kanaatteyim. Geldiği kanaatindeyim. Ama var gücümle gayret ediyorum. İslam'ı anlatıyorum, iman hakikatlerini anlatıyorum, sevgiyi anlatıyorum, barışı anlatıyorum. İnsanların huzuru için, akılcı düşünmeleri için gereken her şeyi anlatıyorum. Ve bağnazlığı ve gerici düşünceyi de eleştiriyorum. Çünkü bağnazlık ve gerici düşünce durduğu müddetçe İslam dünyaya hakim olmaz. Önce bağnazlığın ve gericiliğin, bu put düşüncenin ortadan kalkması gerekiyor. Peygamber Efendimiz de o dönemde bu müşrik düşünceyle mücadele etti. Hazreti Ali'nin şehit edilmesinin sebebi o devrin e, müşrikleridir. Yani kendine Müslüman diyen gerici müşrikler tarafından Hazreti Ali şehit edilmiştir. Hazreti Hasan ve Hüseyin'in şehadeti, Hazreti Ömer'in şehadeti, Hazreti Osman'ın şehadeti de o devrin yobazları tarafından yapılmıştır. Aynı kan, yani e, Hazreti Osman'ı şehit eden, Hazreti Ali'yi şehit eden o devrin yobazları, Müslümanım diyen yobazlarının e, devamı olan kişiler şu an yine ahir zamanda Mehdi'ye karşı tavır alacaktır. Diyor yetmiş bin sarıklı, başları tıraş edilmiş yetmiş bin sarıklı yobaz e, Mehdi'ye karşı mücadele edecek diyor. Peygamber Efendimiz söylüyor bunu. Hadis. Ve çok muteber bir kaynaktır. Yani burada kasteden bunların e, zihniyeti ve kişiliği. Yani insanlar severek Müslüman olacakken, İslam, insanlar aşkla İslam'ı sevecekken, İslam'ı sevmelerini, Allah'ı sevmelerini, peygamberi sevmelerini engelleyen bir zihniyet bu. Bu şiddetli bir zehirdir. Yani dinsizlerden, masonlardan çok çok daha etkili, daha büyük gücü olan bir e, zihniyet. Onun için bu zihniyetin ortadan kaldırılması çok önemli. E, put, put düşüncenin ortadan kaldırılması çok önemli. Mehdi'nin yapacağı en önemli görevlerden birisi de budur. Dolayısıyla böyle bir insana e, biz bütün gücümüzle destek oluruz. Ben ne yapıyorum? E, bağnaz düşünceye karşı mücadele veriyorum. Anlatıyorum elimden geldiği kadar. E, Darwinizmin geçersizliğini anlatıyorum ki dünyanın en büyük putudur. En büyük put düşüncedir. Bunu ortadan kaldırmak için gayret ediyorum. E, iman hakikatleri anlatıyorum. E, asrın müc e, müceddidi olan, yani gelmiş geçmiş en büyük müceddit olan Mehdi'nin e, zeminini ishar ediyorum. Zeminini hazırlıyorum. Kardeşlerimiz de bu tarzda hareket etmeleri lazım. Yani anlamazlıktan gelinecek bir durum değil. Anlayarak e, samimi gayret içinde olmak gerekiyor.